Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda bildiğiniz üzere sizlere söylemiştim. Ee, Murat abinin dükkanına gideceğiz diye ve oradan da diğer malzemeleri alacağız diye söylemiştim. Arkadaşlar Murat abiden aldım malzemeleri, son olacak inşallah. Son yemeleme kaldı. Onun için de haber verecek. Ondan sonra zaten daha da malzeme kalmıyor. Ufak tefek şeyler. Onlar için de yani hemen böyle sık sık gitmenin anlamı olmayacak. Ee, şimdi arkadaşlar bu e, gün aldığım malzemelere şöyle bir göz atalım. Yani genel anlamda kumluk, suluk, tünek, e, sağlık tohumu, işte e, sizler için aldım sağlık tohumunu bu arada. E, ilerleyen günlerde açıklayacağım. Bu ne? Gratis fişi. Yakalandık arkadaşlar. E, şimdi <laughs> ufaktan bir gratise de girmiştim. E, dediğim gibi hani burada malzemelerin e, çok ufak bir kısmı var. Ya tüneklerin de hatta bir kısmını getirdim. E, akıllı yemliklerden bir tanesini şuraya taktım. Diğeri de dışarıda. Buna yem koymayacağım çünkü bunlar felaket derecede döküyorlar. Ee, şu anda zaten erkek de yerdekinden yiyor. İyi de oldu. Ee, en azından oraya alışsın. Onun dışında arkadaşlar e, albino D F bebeğim satıldı. Hemen göstereyim. Buradaki bebişim satıldı. Ee, bir hafta on güne kadar işte ancak gidecek. Bakalım artık hayırlısı. Onun dışında diğer malzemeler için bugün abi bizim dükkanda yokmuş. Ee, yarın gidip alıyorum hemen arkadaşlar. Yalnız Ee, şu üç tane ürün arasında kaldım. Biliyorsunuz bir elektrolit ihtiyacı var bizim e, kümesimize. Yani elektrolit alacağız. Biliyorsunuz mevsimsel geçiş, e, dışkı değişimleri yaşanmasın, yaşansa bile hemen toparlayalım diyerekten e, bir hani elektrolit ihtiyacı var. Onun dışında e, almam gereken diğer ürünler var. Şimdi üç tane ürün var aklımda. Bir tanesi Römfrid'in, diğeri Natural'in, e, bir tanesi de arkadaşlar Versalega'nın. E, maalesef ki bu Römfrid'le ve e, Natural'in ürünü bizim abi de yok. Onu muhtemelen Akyol'dan sipariş edeceğim. Orada buldum çünkü. Bu arada yavrularımız da gerçekten bayağı güzeller. Ee, onun dışında arkadaşlar diğer ürünleri e, Usnegan olsun, e, Depovit'in ürünü olsun vesaire vesaire. Yani onları da bizim abiden almayı düşünüyorum. Ee, bakalım yarın inşallah gideceğim bir dükkana. Video çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem arkadaşlar gerçekten e, kusuruma bakmayın. Gerçekten çok yoruldum. Yani bugün ciddi manada koşturmaktan e, perşim çıktı. Bir de geldim eve kuşlara. Yarın güzel bir mama yapmadan gitmeyeceğim ama. Burada kızım kendi bakayım diğer bir yumurtayı atmış mı? Zannetmiyorum. Eğer bakayım. Yok, atmış atmış. Bu yumurta arkadaşlar yumurtlamış. Ee, altıncı geldi kızımdan. Ama dolu mu değil mi bilmiyorum. Bakacağım. Eğer yedinci sekizinci varsa devam gelirse mecburen tutacağız. Devamı yoksa hemen bir rainbow'la eşleyip göndereceğim bu takımı. Ee, biliyorsunuz dişiyi gönderiyoruz. Burada E, yedinciyi bıraktı, daha da bırakmadı. Normal. E, beşinci yumurtasının içinde yavru ölür demiştim. Öldü arkadaşlar. E, tam da tahmin ettiğim gibi zaten o yavru yaşasa bile, son dakikaya gelse bile çıkmaz. Neden biliyor musunuz? Hava kesesi yanlış. Hava kesesinde bir problem var. Yavru yanlış yere, e, yanlış yerde kalbi atmaya başlamış. Yani yumurtanın içinde belli bir düzen vardır. Şimdi bunu yanlış bulacak arkadaşlar var. Yumurtanın içinde belli bir düzen vardır. Ee, ışığa tuttuğunuzda eğer çok dikkat etmiş olan kişiler varsa bunu anlayabilirler. Yumurtanın içine yavru belli bir yere konumlanır ve e, belli günlerde damarlanmaları, büyümeleri görürsünüz. Ama bu yavrunun tamamıyla olduğu yer yanlış ve hava kesesi çok azdı. Yani bu bir mucize eseri içinde yaşasa bile bir süre sonra zaten çıkmasına yakın bu yavru ya erken çıkacaktı ya gelişim geriliği olacaktı. Bir şey olacaktı, bu yavru ölecekti. O yüzden hiç gerek yok. Ee, şimdiden hani olmasa en azından yavru gelişmeden ölmesi e, çok üzücü ama yine de arkadaşlar büyüdüğünde yumurtanın içine sıkışarak ölmesinden iyidir. Yani benim düşüncem bu yönde. Bu arada bu kızım beş tane yumurtladı. Daha devamı gelmedi. Bugün yumurtlaması lazımdı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bakmadım da yumurtası var mı yok mu diye. Şimdilik böyle takılıyorlar. Ellemiyorum. Belki geciktirir. Zaten bana gelen kuşun huyudur yumurtayı geciktirmek. Kuşlara da bugün böyle bir el, elle besleme yaptım. Yavrulara. Kursakları görüyorsunuz. Anne baba beslemiş zaten. Yani yarısından çoğu aslına bakarsanız anne babanın. Benim e, bastığım maksimum bir cc falan. Ama kursakların hali ortada maşallah. E, şu an durumlar gayet iyi ama annede ufaktan bir yolma hareketlerini görüyorum. Şu an belini görüyor musunuz? Kuşlar. Yani asıl bu saatten sonra alarm verebiliriz. E, ne alarmı arkadaşlar? Kuşların tüylerini yolduğu için ya da bu e, koşuşturmacadan kaynaklı olarak sürekli olarak fark ettiyseniz en çok yorulan babamız bu. Çünkü anne sürekli olarak ondan yem istiyor. Bu nedenle arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Ee, anne sürekli babadan ister, baba stres yapıp yolabilir. Veya da e, anne çok fazla yavruya koşturmaktan stres yapıp yavrunun tüylerini yolabilir. İki seçenek var. Ya anne ya baba. Muhtemelen de anne yapıyor bunu. Ee, geçen kuluçkada olduğu gibi ama sağlık olsun. Ee, eğer öyle bir şey olursa benim bir planım var ama bakalım artık hayırlısı. Burada da arkadaşlar maşallah kırığın ve e, bulutun altıncı bebeği çıktı. Kırığın üçüncü, bulutun altıncı. Bunu ben besledim. Eğer annemiz de üstüne takviye yaptıysa bilemem. E, bunu biraz anne beslemişti, üstüne ben takviyeledim. E, size isterseniz eğer talep olursa da böyle daha yeni çıkmış bir bebeğin eğer anne baba beslemezse nasıl beslenebileceğini sizlere gösterebilirim. Çünkü kırığı beslemedi. Bu yavru da onun yanında çok az beslendiği için ben de takviyelemek istedim. Yani sizin aslında müdahale etmeniz gereken çok fazla bir durum yok ama kırığın bebeği erken çıktı. O yüzden e, onu takviyelemem lazımdı. Yoksa o yavru, şöyle çekelim, sesi falan çıkmıyordu. Kesin ölürdü. Yalnız cezveyi falan getirdim. Ortalığı yıkıyoruz.
Burada kızım ikinciyi bıraktı. Evet maşallah iki tane yumurtamız var. Yalnız tahtaları, yani tahta dediğim yalnız gidip Master Chips'e de tahta dedim ya, daha da bir şey demiyorum. Ee, Master Chips'lerimizi kibarca söyleyelim. Ee, kızım yuvada istemiyor. Genel anlamda kedi kumuyla yuvasını hazırlamış. Saygı duyuyorum. Ee, ilerleyen günlerde de kuşlarımıza e, şu gaga taşlarından bir yüz tane falan yapmayı düşünüyorum. Yani elli yüz arası yapmayı düşünüyorum. Ee, gerçekten güzel güzeller yani. Hani kuşlar bayağı sevdi. Mentollü olması da ekstra e, ilgi çekici. Ee, Rainbow erkeğimiz tek takılsın bakalım. Buraları bayağı bir dağıttık. Elle besleme yaptığımız için. Arkadaşlar bakın, mamamız arttı. Mama arttıktan sonra o mamayı bir daha kuşlara kullanmayın. Çünkü bu mamayı siz zaten bir kere aktif hale getiriyorsunuz toz halden. Islatıyorsunuz. Ve sonrasında bu mamayı soğuduktan sonra tekrar e, ılıklaştırıp da kuşlara vermenin bir anlamı yok. Gerek yok yani hani böyle bir şeye ve zarar verir. O yüzden elinizde fazladan elle besleme maması kaldıysa dökün. O çöp. Evet ve soğumadan verin. Çok kaynar da vermeyin, çok soğuk da vermeyin. Kaynar olan kursağı yakar, deler. Çok ince bir tabakaya sahiptir kursak. Ee, soğuk olan da sindirimi zordur. Yani sindiremez yavrum. Ee, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydırdığım yumurtalar var. Daha yumurta kaydırmam bunu çünkü yumurtlamadı. Yani hani son yumurtaları nedense böyle bir şey yaptı. Kafes değişikliğine veriyorum. Başka bir şey değil. Canı sağ olsun kızımın, hiç önemli değil. Ee, bu kuluçka olmaz, öteki kuluçka olur. Yani bunlara kıyamıyorum zaten. Ama yavrusunu bekleyen çok kişi vardı. Şimdi burada da e, kızım sekizinci poposunda aslına bakarsanız yumurtlamadı. Yine bir geciktirme söz konusu olabilir. Hani diyorum ya, bana gelen kuş genelde geç yumurtluyor. <laughs> Yani yumurtasını geciktiriyor. iki günde bir yumurtlaması gerekirken hayvan gidiyor atıyorum dört günde bir yumurtluyor. Arada bir beş gün altı gün boşluk geliyor. Yapıyorlar yani. Hani buna kalamar e, yani kalsiyum eksikliğine bağlamıyorum. Çünkü öyle bir durum yok. E, kalsiyum eksikliği olsaydı yumurtaları yerdi. Ama öyle bir durum yok. Bakalım nedense bilmiyorum. Bunlar da sürekli kabloyla işleri güçleri. Arkadaşlar şimdi burada da ee, galiba ben ateşi vereceğim ya. Galiba. Yani şuradaki kuşumu vereceğim. Yemleri de çok güzel bitirmiş. Aferin size. Maşallah. Sürekli döküyorsunuz yere. Sonra Tuğçe bizimle uğraşsın. Değil mi? Buraya da bir tane bebeğimizi ayırdık. Şöyle yemimizi dökelim. Bebeğimizi bir tane ayırdık buraya. Bakalım gözlemliyoruz. Vallahi kıyamadım buna bile. Ee, mama bastım. Diğer tayfa burada. D F'yi de buraya aldım arkadaşlar. Şu ateşi de diyorum e, Lacewing oğlumu, kırmızı göz erkek. Şimdi diyeceksiniz kırmızı göz erkek arıyorsun, niye Lacewing'i gönderiyorsun? Arkadaşlar boyu boyuna huyu huyuna değil. O yüzden gönderiyorum. Lacewing'i göndermeye karar verdim gibi bir şey.
Kırmızı göz erkek. E, çünkü arkadaşlar ne D F rahat veriyor ona, ne şu kırmızı gözlü tüne de rahat veriyor. Şu hele onunla çiftleşmeye çalışıyor. Yani ömrünü yiyorlar yavrumun. Ee, aslında ben bunu engelleyebilirim. Yani ayırma durumum da var. Ama arkadaşlar e, ayırsam ne ki? Ben buna gidip de şu anda dişi ayarlasam bile, bunu yapsam bile e, hiçbir şekilde arkadaşlar etkili olmayacak. Çünkü ne kafeslerimiz kuruldu, ne bu erkek de hazır. E, şu an tamamıyla benim sistemimle ters düştü bunun doğum zamanı. Yaklaşık dört aylık bir erkek. E, beklesem olur ama boşuna yer kaplayacağını düşünüyorum. Çünkü benim aklımda şu anda rainbow'lar var. Rainbow'lar, jumbo'lar. Yani e, açık söylemek gerekirse ben bu takımı oluştursam bile, lesbik bir takım oluştursam bile, en başta demiştim ya, benim kitleme hitap edecek bir mutasyon değil. Ben çok seviyorum böyle bu tarz mutasyonları, lacewing'tir, fallow'dur ama e, arkadaşlar hitap edecek bir kuş değil. Yani tutup da ben e, gerçekten fallow'dan anlıyorum, lacewing'den anlıyorum, ben bunu üretiyorum diyen bir kitleye sahip değilim. E, o nedenle biz de hitap ettiğimiz kitleye göre hareket ediyoruz. Yani hitap ettiğimiz kitlede e, çekler, genel anlamda rainbow'lar, jumbo'lar, şovları bile kaldırdım, siz biliyorsunuz. Evet, burada da diğer bir tayfamız var arkadaşlar. E, şu, yani erkek yavru da isteyen var, dişi yavru da isteyen var. Şu dişi gibi duruyor. Şuradaki erkek. E, şuradaki zaten ayırtıldı. Buradaki Japones'den gelme yavrumuz. Önden perçemi var. Kafasında az bir şey annesinin sağ olsun. Şuradaki üvey annenin e, vurmasıyla az bir şey tüysüz kalan bölge var. Önemli değil. E, çok da şey değil yani o. Ama genel anlamda güzel bir şekilde büyüyorlar. Şimdi benim bir planım var dediğim mevzu şu. Arka tarafta olur da bu anne bize bir yamuk yaparsa, e, muhtemelen ben bunun yuvayı kirletmesine bakmaksızın birçok yavruyu e, arka taraftan şuradan büyüyenlerden Kremino'ya, şuradaki dişime, geri kalan küçükleri Bulut'a arkadaşlar. Diğer geri kalanları da mesela bunun bir yavrusu çıkacak. E, muhtemelen yarına çıkar. Aynı zamanda Bulut'un yarın e, diğer takımlarla beraber iki üç tane altında yavru çıkacak. Yani küçük olanları Bulut'a ve buna paylaştırmayı düşünüyorum. Ee, onun dışında zaten e, buradaki takımın da yavaştan zamanı geliyor. Aynı zamanda Japones'ine geliyor. Hani onlarla destekleriz diye düşündüm. Bu süreçte de bunlar yeme düşünce bu takımı dinlendiririm. Ama bunlara çok yüklenmeyi düşünmüyorum. Zaten gariplerim bütün yükü aldılar. Ee, burada yavruların şimdi az çok yeme düşme zamanları belli. Hemen göstereyim. Mesela şu yavrum, tamam mı? Bir tüy yapısına bakın. Gayet güzel renklere sahip. Ee, şu kanat altı.
Genel anlamda işte karın tüyleri, popo tüyleri falan filan. Hani bunlar e, yaklaşık bu yavrunun bir, bir buçuk haftaya yeme düşeceğini gösteriyor. Yani bu ne demek oluyor? Bir buçuk haftaya bu düşüyorsa aynı zamanda Japones'ten gelme de düşecek. Şu painted olan da düşecek. Yani üç tane yavruyu rahat bir şekilde buradan çıkartabiliyoruz. Onun dışında geri kalan şu yavru da zaten iki haftalık falan bir zamanı var. Bunun da bir iki haftası falan var arkadaşlar. Ee, hani dediğim gibi bu yavru da zaten satıldı. Hop, güzel atladı vallahi aşağıya. Ee, diğer küçükleri de yukarıdan yavaştan bu tarafa kaydırıp geri kalan be-, büyüyen bebeklerden de tüyleri yolunacak dediğim bebekler vardı ya, yani yolunma tehlikesi olan bebekler. Onları da yavaştan diyorum buraya kaydırayım. Bu anne babaya daha da yavru vermeyeyim. Asıl yavruları bu beslesin. Bakın burada maşallah kursakları bomba olan iki tane bebek bıraktım. O da anne babanın, annenin pardon baba yok. Ee, annenin arkadaşlar şey yapmaması adına şöyle görüyorsunuz. Hem anne besledi hem biz besledik. Şöyle gayet güzel kursaklar. Ee, bu annenin bir de yuvadan malzeme atma problemi var. Onu da halletmemiz lazım. Şimdi bu yavrularım yavaştan büyüsün. Dediğim gibi bir transfer durumu olabilir yuvalıklarda. O da e, diğer kırık takımın yavrunun tüylerini yolmasından kaynaklı. Arkadaşlar muhtemelen tahminimce yani stres yapıyor şu an. Gerçekten stres yapıyor. Yani yavru beslerken o kadar panik ki. Bir görseniz hareketlerini. Bakın şu an bile yavru besleme derdinde. Ya kursakları doldurmuşsun, bir sakin. Ama yap, ya işte arkadaşlar me- mecbur. Bunu da böyle kabul ettik. Sürekli olarak böyle. Bakın şimdi bu erkek yiyor ya. Erkeği görüyor. Direkt dibinde biter. Asla gidip kendisi yemeyemez. Erkek onu yedirecek. Mecbur. Yedirmezse görür gününü. <laughs> Yani e, bu dişinin böyle bir prensibi var. Yavrulara yani kendinden daha güzel bakıyor maşallah. Ama stres yaptığı için şu pamuksu tüylerini yolabilme durumuna bazen giriyor. Umarım bu tüyler ondan değil de hani yuvayı ben temizledim. Ee, önceki halinden kaynaklıdır. Bazen yuva kirlendiğinde yavrunun tüylerine yapışıp e, onları da beraberinde alıp götürebiliyor. İnşallah öyle bir kay- durumdan kaynaklıdır. Ee, dediğim gibi bu anne babaya karşı, özellikle anneye karşı böyle bir planı devreye sokabilirim. Onun dışında yavaştan yumurtlamalar durdu. Yavaştan artık dediğim gibi yavrular çıkmaya devam edecek. Ee, Albino D F'mizi soran arkadaşlar, ilgilenen arkadaşlar için de çok teşekkür ediyorum. Yavrumuz satıldı. Ee, geri kalan arkadaşlar bebeklerimiz Rainbow taşıyıcılar. Bu postadan son Rainbow taşıyıcılar kaldı. Bundan sonraki postada e, Bulut'un bebekleri, kırık bebekler büyüyor. E, nasip olursa bir tane bunların yavrusu çıkarsa büyüyecek. Aynı zamanda pastel bebekler çıkacak. Arkadaki painted ve pastelin. E, Japones bebekler, jumbo bebekler çıkacak. Yani sırayla bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Ee, inşallah hayırlısıyla e, yavrularımızı alıp büyüteceğiz. Ama bu postada sadece şu anda az önce burada gösterdiğim bebeklerim mevcut. Almak isteyen olursa Instagram'dan bana ulaşsın. Kapora karşılığında rezerveye açık. Ee, bu şekilde dediğim gibi ayırmaları sağlayabiliriz. Buradaki bebeği de soranlar vardı arkadaşlar. Bu bebek ayırtıldı. Ta ufacıkken ayırtıldı hatta. Bulut'un bebekleri böyle biraz e, hızlı gidiyor. Yani yakal- yakalayabilene aşk olsun. Zaten yakalayabilen de şanslı. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.